Bu evin kızı değil misin?
Evet.
Ben ne istersem yapmak zorunda değil misin?
Hayır.
Oğlum ne demek hayır? Ben sana yemek hazırla diyorsam yemek hazırlayacaksın. Ben sana su getir diyorsam su getireceğim. Çoraplarımı çıkart diyorsam çoraplarımı çıkartacaksın. Anladın mı?
Daha yok öyle bir dünya.
Senin görevin de görevin. Tamam mı? Sen bu evin kölesi değil misin lan? Köle.
Sensin o köle.
Ne istiyorsam yapacağım. Tamam mı? Sabah kahvaltımı hazırlayacağım. Ben yedikten sonra sofrayı kaldıracağım. Bulaşıkları yıkayacağım. Öğle yemeğini getireceğim. Ondan sonra onları götüreceğim. Sonra akşam yemeğini tam saatinde istiyorum. Anladın mı? Bunları sen uygulamak zorundasın.
Yok öyle bir dünya. Pişik sen akıllı ama.
Lan ne demek yok öyle bir şey? Ne demek yok öyle bir şey?
Abicim kendi şeylerini kendin yapacaksın. Yemeğini kendin hazırlayacaksın. Sonra çoraplarını kendin çıkartacaksın. Her yemek saatine kaldıracaksın yemeklerini. Ben bu evin kölesi değilim. Hizmetçi değilim, tamam mı? Kendi işlerinizi kendiniz göreceksiniz.
Ya nesin sen? Ne işe yarıyorsun şimdi burada?
Ben evin prensesiyim. Siz böyle kendi yemeğinizi, işlerinizi kendiniz göreceksiniz.